Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün sizlerle bir kitap alışverişi videosu paylaşmak istiyorum. Bunların hepsi farklı zamanlarda farklı yerlerden alınan kitaplar. E, aslında çok daha fazlaydı fakat bir kısmını geçen ay paylaştığım alışveriş videosunda göstermiştim sizlere. Hepsini de o videoda paylaşamadım çünkü çok uzun bir video olacaktı. E, buna rağmen yirmi dakikalık bir video olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Kalan kısmını da bu videoda paylaşacağım sizlerle ve yirmi dakika olmasını da istemeyiz bence. Bu nedenle hemen ilk kitapla başlamak istiyorum. E, göstermek istediğim ilk üç kitap Bir Kutu Kitabı Nisan ayında çıkan kitaplar. E, kitapların hepsinin yakın görüntülerini videonun sonuna ekleyeceğim. Bunlardan bir tanesi Karanlıkta Bir Nehir. Bu gerçek bir yaşam öyküsünü ele alıyormuş. Gerçek yaşanmış hikayeler her zaman çok fazla ilgimi çekmiştir benim. E, bu nedenle çok fazla geciktirmeden okumayı planlıyorum aslında Karanlıkta Bir Nehir adlı e, bu kitabı. Bir diğeri e, Hakan Şenocak'a ait Naj isimli öykü kitabı. E, bu da çok merak ettiğim öykü kitaplarından bir tanesi. Son zamanlarda yavaş yavaş öykü hikaye tarzında kitaplar okumaya da başladım çünkü. E, ve sonuncusu Jaguar kitaptan çıkan Günler, Aylar, Yıllar adlı e, böyle incecik bir roman. Arkasında şöyle bir yazı var. Günler, aylar, yıllar hayatın zorlukları karşısında hep diri kalabilen bir umudun romanı. Ee, özellikle içerisinde umut kelimesi geçtiği için ve son günlerde umuda da çokça ihtiyacımız olduğu için e, tahmin ediyorum ki bunu da çok fazla geciktirmeden belki Mayıs ayında okuyabilirim. E, bir kutu kitabın bir önceki ay gelen kitaplarını da ne yazık ki okuyamadım. Onları da Mayıs okumalarıma eklemeye planlıyorum. Göstermek istediğim bir sonraki kitap İş Bankası'nın Hasan Ali Yücel klasiklerinden olacak. Tolstoy'dan Anna Karenina. E, birçoğunuzun severek okuduğunu bildiğim kitaplardan bir tanesi. E, fakat ben ne yazık ki hala okuyamamıştım. Daha fazla ertelemek istemediğim için de zaten e, iki bin yirmi yılı okuma hedeflerim arasında koyduğum kitaplardan bir tanesiydi bu da. E, kitaplığıma da eklediğime göre artık umuyorum ki daha fazla ertelemeden en azından iki bin yirmi yılı bitmeden bu kitabı da okumuş bitirmiş olacağım. E, Tolstoy zaten çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi. E, inanıyorum ki Anna Karenina'yı da severek okuyacağım iki bin yirmi yılında. Göstermek istediğim bir sonraki kitap yine İş Bankası'nın Hasan Ali Yücel klasiklerinden e, Dostoyevski'den Ezilenler olacak. Dostoyevski zaten benim çok severek okuduğum, hatta bir iki ay okumadığımda kalemini özlediğim yazarlardan bir tanesi. Ezilenler de benim henüz okumadığım kitaplarından biriydi. Bu nedenle bunu da e, kitaplığıma eklemiş oldum. Şubat ayında almışım bunu da, yirmi dört Şubat'ta.
Dediğim gibi benim zaten sevdiğim bir yazar olduğu için, bütün kitaplarını okumak istediğim için tereddüt etmeden aldığım kitaplardan bir tanesi oldu Ezilenler'de. Fakat ne zaman okurum o konuda şimdilik bir fikrim yok. E, şimdi göstermek istediğim üç kitapsa yine İş Bankası'nın Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Çünkü İş Bankası ile başladım, onunla devam edeyim istiyorum. Bu üç kitapla ilgili şöyle bir düşüncem var. Sanki benden başka herkes bunları okumuş gibi hissediyorum. Çünkü o kadar çok her yerde görüyorum ve o kadar çok övgüyle söz ediliyor ki e, gerçekten benim dışımdaki herkesin okuduğunu düşündüğüm kitaplar bunlar. Bu nedenle daha fazla geciktirmeden e, ben de kitaplığıma eklemek istedim. E, bunlardan ilki Dorian Gray'in Portresi. Bir diğeri e, Genç Werther'in Acıları. Bunu aslında Ömer çok fazla tavsiye etmişti bana. O da okumamı istiyordu. Bu nedenle e, Genç Werther'in Acıları'nı zannediyorum Mayıs ayında okurum yine. Ve bir diğeri de e, Gurur ve Önyargı. Bu da yine benim çok fazla merak ettiğim, benden başka herkesin okuduğunu düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. E, ve İş Bankası'ndan göstermek istediğim son bir kitabım kaldı. Bu da Flaubert'ten Madame Bovary. Bu yanlış hatırlamıyorsam Sel Yayınları'nda da vardı aslında. Kararsız kaldım bir ara oradan mı alsam diye. Fakat İş Bankası yayınlarını e, biraz daha fazla sevdiğim için bunu da İş Bankası'ndan almaya karar verdim. E, ve daha sonra Sel Yayınları'ndan Flaubert'in Bir Delinin Anılarını aldım. E, ve bir de Bibliomani adlı şöyle ufak bir kitabını aldım. Bu on dört yaşındayken bir olaydan esinlenerek yazdığı ilk kitabıymış aslında. İçerisinde el yazmaları da yer alıyor. Şu şekilde. E, bunu da çok geciktirmeden okurum diye planlıyorum. Bunların ikisini aslında Madame Bovary'den önce okumayı düşünüyorum. İnce kitaplarla kalemine alışıp daha sonra kalın kitabına geçmek benim için her zaman daha mantıklı oluyor. E, şimdi isterseniz Sel Yayınları'ndan aldığım diğer kitaplarla devam edelim. E, sizi bilmiyorum ama bana Sel Yayınları denildiği zaman ben direkt John Steinbeck'i hatırlıyorum. Biliyorsunuz her ay düzenli olarak okuyorum. Buna rağmen hala bende olmayan kitapları vardı. Bir iki tane John Steinbeck kitabı almak istedim bu nedenle. Bunlardan bir tanesi Asiler Otobüsü. Ee, çok merak ettiğim kitaplarından bir tanesi ve asla şüphe duymuyorum severek okuyacağımdan. Ee, ve bir diğeri ise e, Cennetin Doğusu. Bu zannediyorum Gazap Üzümlerinden sonra yazarın en meşhur kitaplarından bir tanesi. Kendisinin de yazım aşamasında çok heyecanlandığı kitaplardan bir tanesi. Hatta Cennetin Doğusu kitabından önceki yazdığı tüm kitapları Cennetin Doğusu'na hazırlık olarak görüyor. Ee, geçtiğimiz ay mektuplarını okumuştum. Bir tane mektubunda böyle söylüyordu. Bugüne kadar yazdığım tüm kitaplar e, Cennetin Doğusu'nu yazmak için yazılmış aslında gibi bir cümlesi vardı. Bu nedenle e, benim de çok fazla merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Biliyorsunuz ben her ay düzenli olarak bir tane kitabını okuyorum John Steinbeck'in. Çok fazla merak ettiğim için de e, Cennetin Doğusu'nun bu okuma serüveninin en sonuna attım. En son Cennetin Doğusu'yla John Steinbeck okuma serüvenim bitmiş olacak.
Ondan sonra ne yapacağız göreceğiz hep birlikte. Ve Sel Yayınları'yla devam etmek istiyorum. Bu da benim henüz tanışmadığım ama çok merak ettiğim yazarlardan bir tanesi. E, Toni Morrison'dan Sula adlı kitabını almış oldum. Bu da ırkçılığı ve cinsiyetçiliği kitaplarında konu edinen yazarlardan bir tanesiymiş. E, eğer bu kitabını beğenirsem diğer kitaplarıyla da okumaya devam ederim diye düşünüyorum. E, Sula kitabıyla bu yazara da başlamış olacağım. E, daha sonra yine Sel Yayınlarından İngiliz Edebiyatı'nın önemli eserlerinden biri olan Moby Dick adlı bu kitabı aldım. Ee, uzun zamandır okumak istediğim kitaplardan bir tanesiydi bu da. Ve Sel Yayınlarından aldığım son kitapsa yine dünya edebiyatının başyapıtlarından birisi olan e, Körleşme oldu. Bu da benim uzun zamandır merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Umuyorum ki çok fazla geciktirmeden de okuma listeme aldığım kitaplardan bir tanesi olur. E, ve şimdi Yapı Kredi Yayınları ile devam etmek istiyorum. İlk önce bir şiir kitabı göstereceğim sizlere. E, şiir okumayı seviyorsanız eğer eminim ki birçoğunuzun sevdiği şairlerden bir tanesi olan Cemal Süreyya'dan Üvercinka'yı eklemiş olduğum kitaplığıma. Bende başka birkaç tane şiir kitabı var. Üvercinka yoktu. Bunu da Ömer hatırlatmış oldu bana. Yine Ömer'in tavsiyesiyle aldığım kitaplardan bir tanesi oldu. E, biliyorsunuz ki Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisine başlamıştım ben. E, ve içinde bulunduğumuz ayda serinin ikinci kitabını okuduk. E, belki yolun başındayız daha çünkü yedi kitaptan oluşan bir seri bu. Fakat şimdiden çok farklı bir okuma deneyimi kattığını söyleyebilirim bana. E, çok severek, çok keyif alarak okuyorum. E, serinin tüm kitaplarını bir seferde alamadım ne yazık ki pahalı olduğu için parça parça aldım. E, bu videoda göstereceğim kitapları ise üçüncü ve dördüncü kitapları. Bunlardan bir tanesi e, Guermantes tarafı ve bir diğeri ise Sodom ve Gomorra. Dediğim gibi yedi kitaptan oluşuyor bu seri. E, beş, altı ve yedinci kitabı hala almadım. Onları da umuyorum ki bunları okurken almış olacağım. E, şimdilik iki ayımız var. E, ve şimdi Yapı Kredi'nin Kazım Taşkent serisiyle devam etmek istiyorum. Bu benim için gerçekten çok özel olan kitaplardan bir tanesi. Çok uzun zamandır da almak istiyordum fakat sürekli stok dışıydı. E, yeniden basıldığını görünce de hemen almak istedim. E, benim için çok özel olan kitaplardan bir tanesi. Çünkü çok sevdiğim yazarın kitaplarından bir tanesi. Az önce zaten kendisinden bahsetmiştim. Dostoyevski'nin Bir Yazarın Günlüğü. Bu iki ciltlik bir kitap. Ee, çok değerli kitaplardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi Dostoyevski'yi çok seviyorum. Onun kitaplarını, onun kitaplarındaki karakterleri çok seviyorum. Fakat bir yazarın günlüğünün şöyle bir farkı var. Bunlar aslında Dostoyevski'nin yaşadığı dönemdeki e, düşüncelerini daha net bir şekilde bize aktaracak. E, diğer kitaplarında Dostoyevski'nin romancı kimliğini tanırken bu kitaplarda da Dostoyevski'nin toplumsal ve siyasi kişiliğini görmüş olacağız. Çünkü bir yazarın günlüğünde Dostoyevski'nin e, dönemin dergilerinde yayınlanan yazıları yer alıyor. E, bu nedenle benim gerçekten çok fazla merak ettiğim kitaplardı bunlar. E, parça parça yazılar olduğu için içerisinde de tahmin ediyorum ki kolay bir okuma süreci olacaktır. E, çok fazla geciktirmeden de okumayı planladığım kitaplardan birisi bu da. Ve göstermek istediğim son kitapsa aslında benim okuma tarzımın çok dışında olan kitaplardan bir tanesi. E, Akaşa Yayınları'nın Yuvaya Yolculuk adlı bu kitabı da sizlerle paylaşmak istediğim son kitap.
Dediğim gibi benim çok fazla okumaya alışkın olduğum tarz değil aslında. Fakat çok sevdiğim bir arkadaşım ısrarla tavsiye edince ve kitabı okuyanların olumlu yorumlarını da görünce bunu da kitaplığıma eklemek istedim. Eğer sizin okuduğunuz kitaplardan biri ise Yuvaya Yolculuk, bununla ilgili yorumlarınızı lütfen paylaşın benimle. Hatta sadece Yuvaya Yolculuk olmak zorunda değil, gösterdiğim kitaplar arasında okuduklarınız varsa onlarla ilgili fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Benim göstermek istediğim kitaplar bu kadardı. Hepsi beni gerçekten çok fazla mutlu eden, beni çok fazla heyecanlandıran, özellikle Bir Yazarın Günlüğü ve John Steinbeck'in kitapları, e, Moby Dick yine öyle. Hepsi okumak için heyecanlandığım kitaplar. Umarım severek ve keyifle izlediğiniz videolardan bir tanesi olmuştur. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için eğer isterseniz abone olabilirsiniz kanalıma. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.